Merhabalar herkese. Bu videoda sizlere design patternlardan yani tasarım şemalarından bahsedeceğim. Bunu bahsetmemdeki asıl amaç Swift'te oldukça fazla kullanılıyor. Sadece Swift'te değil, birden fazla programlama dilinde de bunları kullanıyoruz. Peki bunun sebebi nedir? Neden birden fazla design pattern var? Ve design pattern'ların bize faydası nedir? Gelin onlardan bahsedeyim önce size. Design pattern'ların birden fazla kullanım amacı olabilir. Çeşitli design pattern'ların da farklı amaçları olabilir. Kimisi işimizi kolaylaştırırken kimisi yeniden kullanımlık gibi farklı özellikler bize sunabiliyor. Şimdi ben de hepsini başlık başlık inceleyeceğim. Birinci başlığımız yeniden kullanılabilirlik. Peki nedir bu yeniden kullanılabilirlik? Yazdığınız bir fonksiyon eğer kendini sürekli tekrar ediyorsa bunu bir pattern aracılığıyla tek bir fonksiyona indirgeyip aynı pattern üzerinden benzer işleri yapabilmemizi sağlar. İkinci başlığımız ise e, modifikasyonun yani düzenlemenin daha rahat olabilmesini sağlar. Yani kod karmaşasından çıkartıp e, kodun okunabilirliğini, aynı zamanda onun düzenlenebilmesini oldukça rahatlaştırır bizim için. Ek olarak büyük takımlarda çalıştığımız zaman kendi kodumuzu kafamıza göre yazarsak tabii ki de bu takım arkadaşımız için oldukça zor bir süreç olacaktır. Aynı şekilde sizin de yazdığınız bir projeyi eğer dümdüz yazarsanız, yani bir pattern uygulamadan yazarsanız dört ay sonra baktığınızda sizin de kodu anlamanız mümkün olmayabilir. Çünkü üzerinden çok zaman geçti. Ancak pattern kullanarak bunu biraz daha aşabiliriz. Patternleri kullanırken ilk aşamada gerçekten bizi yoruyor olabilir. Çünkü bazen ilk kurulumlarda, özellikle patternlerin ilk yazıldığında biraz daha meşakkatli iş gibi geliyor olabilir gözünüze. Ancak bu ilerleyen süreçlerde projeniz büyüdükçe size tam tersine daha kolaylık sağlayacaktır. Çünkü aynı işlevi yapan bir fonksiyonu tekrar tekrar kopyala yapıştır yapıp üstünde oynama yapmak yerine belli başlı fonksiyonları ya da sadece fonksiyonu indirgemeden söyleyeyim, belli başlı interface'leri, protokolleri, sınıfları yazarak buradan kolayca erişim sağlayıp kodunuzu daha temiz hale, daha okunabilir hale ve zamandan tasarruf edecek şekilde düzenleyebilirsiniz. Bu yüzden Swift'te de oldukça kullanıyoruz bu design pattern'ları. Peki hangi design pattern'ları kullanıyoruz? Ona da birkaç örnek vereyim. Mesela Singleton'ı illaki kullanmışsınızdır Swift'te. Çünkü Swift'in kendi yapısında da Singleton oldukça fazla var. Bunu da tabii ki de ilerleyen videolarda anlatacağım. Ya da diğer bir örnek Delegate pattern'i. Bunu nasıl kullandınız? U I Table View Delegate ya da U I Collection View Delegate e, ettiğinizde burada kullanmış oluyorsunuz. Bu delege ne işe yarıyor? Onu da ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Kısa bir örnek verecek olursam delege aslında dışarıdan alınan bir fonksiyonun başka bir sınıfta ya da başka bir nesne içerisinde çalıştırılmasına deniyor. Yani gerçekten bir delege işlemi görüyor. Bunun gibi design patternlarımız var. Bu serimizde bu size bunları anlatacağım. Swift'te en çok hangileri kullanılıyor? Özellikle kolaydan zora ve en çok kullanılandan en az kullanılana göre sıralamaya çalıştım.
Bir sonraki videoda Singleton'la başlayacağız. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.